Tekrar merhabalar sevgili izleyenler. Saatlerimiz 16'yı gösteriyor. Haber zamanıyla karşınızdayız. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun ortak raporunda son aşamaya gelindiğini söyledi. Meclis Komisyonu yazım ekibinin oluşturduğu nihai raporun taslağı ise komisyonda bulunan siyasi partilere de gönderildi.
Tekrar komisyonu bütün 50 milletvekili arkadaşımızı bir araya getirerek
Meclis Komisyonu'nun rapor yazım ekibi ortak rapora ilişkin çalışmalarında son aşamaya geldi. Kırgız Cumhuriyeti Jogorku Keneşi Başkanı Nurlanbek Turgunbek Uulu ile düzenlediği ortak basın toplantısında konuşan Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, önümüzdeki günlerde yapılacak toplantıda rapora nihai şeklin verileceğini açıkladı. Komisyonun yaptığı 5 toplantıda uzlaşılacak noktaların belirlendiğini belirten Kurtulmuş, komisyonda yapılacak oylamanın ardından raporun Meclis Başkanlığı'na sunulacağını söyledi.
değerli dostum Kırgız, dün akşam itibariyle bu 5 arkadaşımıza kişiye özel olmak üzere bir taslak metni üzerinde çalıştığımız taslak metni olgunlaştırarak gönderdik. Herhalde önümüzdeki günlerde burada tekrar komisyonu bütün 50 milletvekili arkadaşımızı bir araya getirerek müzakere yapar, oylamamızı gerçekleştirir ve komisyon olarak görevimizi tamamlarız. Raporumuzu Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na takdim ederiz.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, CHP'den istifa eden Keçiören Belediye Başkanı Mesut Özarslan'a sert sözlerle yüklendi ve Özarslan'a attığı mesajları grup toplantısında okudu. Özarslan'a sert ifadeler kullanan Özel, gün gelecek devir dönecek, o gün elime düşeceksin dedi. Özel, Özarslan konusunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da seslenmiş oldu.
İktidara bozuk doğum Mesut'la gidilmez. Ama Zeydan'la gidilir. Mansur Yavaş'la gidilir. Ekrem Başkan'la gidilir.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel partisinin grup toplantısında konuştu. Özel'in gündeminde Keçiören Belediye Başkanı Mesut Özarslan'ın CHP'den istifa etmesi ve AK Parti'ye geçeceği iddiaları vardı.
İktidara yürüyen partinin doğrusu da olur, yanlışı da olur. Bozuklar ayrılır, sağlamlarla iktidara yürünür.
Özel, Özarslan'ın hakaret ve küfür iddialarına yanıt verirken Mesut Özarslan'a attığı mesajları da grup toplantısında okudu. Doğan'a seslendi.
Diyor ki, çarşamba günü AK Parti grubuna katılıyorum. Ankara Gücü olarak yanımızda durun, her ihtiyacınızı karşılayayım. Tribün liderine diyor ki sana daire alayım.
DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları Kürt meselesinin çözümüne dair süreci yorumladı. Öcalan dahi siyasi tutuklulara umut hakkı tanınmadan hukuki zemin eksik kalır dedi. Hatimoğulları sürecin 3 temel aşamasının olduğunu da söyledi. Peki o 3 temel aşama nedir? Gelin birlikte bakalım.
Barış, dağda olanların, sürgünde olanların, ülkesinden koparılanların demokratik yaşama onurlu bir biçimde katılımı sağlayacak bir süreçtir.
DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları partisinin grup toplantısında konuştu.
Siyasal faaliyetleri nedeniyle cezaevinde tutulan siyasetçilerin özgürlüğüne kavuşması bu sürecin önemli parçalarından birisidir.
Hatimoğulları Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun ortak rapor yazımı çalışmalarına dikkat çekti, gerekli yasal düzenlemelere vurgu yaptı.
Ana dilde eğitim bir lüzum değildir. Komisyon raporu TCK, TMK ve İnfaz Kanunu'nda kapsamlı değişiklikleri önermelidir. TMK, demokratik siyaseti kriminalize eden bir araç olmaktan çıkarılmalı. İnfaz rejimi toplumsal barışı güçlendirmeli. Umut hakkı Sayın Abdullah Öcalan dahil ağırlaştırılmış müebbet rejimindeki siyasi tutsaklar için tanınmada hukuki bir zemin tanınmazsa hukuki zemin eksik kalır. Ayrıca şu bilinmeli ki bu sürecin en önemli aktörü Sayın Abdullah Öcalan'dır ve buna göre hareket edilmelidir.
Hatimoğulları yeni sürecin 3 temel aşaması olduğunu söyledi.
Biz DEM Parti olarak bu barış sürecini üç temel perspektiften ele alıyoruz. Birincisi demokratikleşmedir. Barış demokrasiden sonra hatırlanacak bir hedef değildir. Demokrasiyle eş zamanlı yürütülmek zorundadır. Bu yüzden demokratikleşmenin vazgeçilmez koşulu kayyım uygulamaları kaldırılmalıdır. İkincisi hukuktur. Hukukun askıya alındığı yerde barış kalıcı olamaz. AYM, AİHM kararlarının uygulanmadığı bir ülkede barış söylemi inandırıcılığını yitiriyor. Üçüncüsü ise özgürlükler. Barış toplumun nefes alması demektir. Düşünce ve ifade özgürlüğü, örgütlenme ve basın özgürlüğü olmadan barış olamaz.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Suriye'de yaşananları yorumlarken bu işin Suriye ayağı bittikten sonra Irak ayağı var sözleri tartışma yarattı. Fidan'a cevap veren DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları açıklamalar sürecin ruhuna aykırı dedi.
Realitenin değil, ideallerin hayat olduğunu.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, CNN Türk'te katıldığı canlı yayında bölgedeki son gelişmelere yönelik soruları yanıtladı. Suriye'deki gelişmeleri yorumlayan Fidan, bu işin Suriye ayağı bittikten sonra Irak ayağı var dedi.
Bakın bu işin bir de Irak ayağı var Ahmet Hakan Bey. Yani Suriye ayağı bittikten sonra Irak ayağı var. İnşallah Irak'ta buradakinden ders çıkartırlar da daha akıllı bir karar alırlar ve oradaki geçiş daha kolay olur. Irak hükümeti, Irak devleti bu konuda bir irade koymak zorunda kalacak.
Sincar orada duramayacak mı?
Duramaz.
Durmaması lazım yani normal şartlar altında.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın açıklamasına DEM Parti'den tepki geldi. Grup toplantısının ardından konuşan DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları Fidan'ı eleştirdi. Açıklamalar sürecin ruhuna uygun değil dedi.
Suriye'de atılan adımlar ve 30 Ocak mütabakatının hayata geçmesiyle beraber süreç çok ciddi bir biçimde hafifledi. Biz hafiflemiş olan bu süreçte yol alınması gerektiğini düşünüyoruz. Bu haftadan itibaren Türkiye'nin temel gündemi ve temel konusunun komisyonun çalışmaları ve yeni atılacak somut adımların olmasını beklerken Sayın Hakan Fidan'ın yapmış olduğu bu açıklamayı son derece talihsiz buluyoruz. Adeta haritadan bakarcasına yeni arızalar nasıl yaratılabilir, yeni yokuşlar nasıl üretilebilir diye bakılıyor. Yaptığı bu açıklamayı bu sürecin ruhuna uygun olarak görmüyoruz. Biz bölgesel düzeyde barışın ilerlemesi için daha yapıcı adımların atılmasını beklemekteyiz.
Irak ülkeye transfer edilen IŞİD mensupları hakkında sıfırdan soruşturma başlatıyor. Bazı IŞİD'lilerin Ezidi soykırımından sorumlu tutulduğunu belirten Irak yetkililer bu kişilerin soykırımdan da yargılanacaklarını belirtti.
Irak Yüksek Yargı Konseyi'ne bağlı Uluslararası Adli İşbirliği Ulusal Merkezi Başkan Yardımcısı Ali Ziya, Suriye'den Irak'a transfer edilen bazı IŞİD mensuplarının 2014'teki Ezidi katliamından dolayı yargılanacağını açıkladı. ABD Merkez Kuvvetler Komutanlığı'nın sorumluluğunda Kuzey ve Doğu Suriye'deki kamplardan Irak'a şimdiye kadar 2250 IŞİD mensubu taşındı. Irak'taki hapishanelere toplamda 7-8 bin kadar IŞİD'linin taşınması bekleniyor. Adli İşbirliği Ulusal Merkezi Başkan Yardımcısı Ziya, IŞİD üyelerinden bazılarının tehlikeli olduğunu ve kimyasal silah kullanımı, toplu katliam ile Ezidi Kürtlere karşı soykırım işlemekle suçlandıklarını söyledi. Tüm mahkumlar hakkında sıfırdan soruşturma başlatılacağını vurgulayan Ziya, soruşturmalar tamamlanmadan herhangi bir IŞİD'linin ülkesine iade edilmesinin söz konusu olmayacağını belirtti. 2014 yılının Haziran ayında Irak'ın Musul kentine saldırı başlatan IŞİD, kenti işgal etmesinin ardından 3 Ağustos'ta Ezidi Kürtlerin yaşadığı Şengal'i hedef almıştı. Birleşmiş Milletler verilerine göre IŞİD'in Şengal'daki saldırılarında en az 5000 Ezidi katledildi, 6000'in üzerinde kadın ve çocuk kaçırıldı, tecavüze uğradı ve köleliğe zorlandı. Kaçırılanlardan bugüne kadar 3595 kişi kurtarılabildi. Hala çoğunluğu kadın ve çocuklardan oluşan 2900 Ezidi'nin IŞİD tarafından esir tutulmaya devam edildiği tahmin edilirken yüzlercesinin akıbeti bilinmiyor. Soykırımın gerçekleştiği bölgede hala açılmayı bekleyen onlarca toplu mezar bulunurken zamanla yeni toplu mezarlar bulunmaya devam ediliyor.
Şengal, IŞİD'in işgalinden 13 Ekim 2015'te kurtarıldı. Irak Federe Kürdistan Parlamentosu 3 Ağustos'u Ezidi soykırımı günü ilan etti. Birleşmiş Milletler'in yanı sıra 14 ülke Ezidi soykırımını tanıyor. Türkiye ve Irak parlamentoları ise bu yönde bir karar almış değil.
6 Şubat depremlerinde Malatya'da yıkılıp 16 kişinin hayatını kaybettiği otelle ilgili 13 sanığın yargılanmasına devam edildi. Mahkeme firari sanıklar hakkında kırmızı bülten çıkarılması talebini reddetti.
Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat depremlerinde Malatya'nın Battalgazi ilçesinde yıkılıp 16 kişinin yaşamını yitirdiği Avşar Otel davası yargılamasına devam edildi. İkisi firari 13 sanığın taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçundan yargılandığı dava Malatya 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Müşteki avukatları yurt dışında bulunan firari sanıklar olan otel işletmecileri Barbaros Avşar ve Hasan Hüseyin Avşar hakkında kırmızı bülten çıkarılmasını talep etti. Sanık avukatları ise hazırlanan bilirkişi raporunun Yargıtay'ın aradığı kriterleri içermediğini öne sürerek yeni bir heyet oluşturulması talebinde bulundu. Talepleri reddeden mahkeme heyeti dosyaya ibraz edilen dilekçelerin bilirkişiye gönderilmesine karar vererek duruşmayı 2 Haziran'a erteledi.
Adıyaman'da depremzedeler için inşa edilen köy evlerinin zemininde toprak kayması yaşandı. Konutların henüz sahiplerine teslim edilmeden bu hale gelmesi güvenli ve sağlam konutlar bunlar mı sorusuna neden oldu.
Adıyaman Gölbaşı Akçabel Köyü deprem konutları.
Adıyaman'da depremzedeler için inşa edilen köy evlerinin hali bu kadar da olmaz dedirtti. Görüntüler Gölbaşı ilçesine bağlı Akçabel köyünde inşa edilen deprem konutlarına ait. Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat depremlerinde büyük hasar gören Akçabel köyünde yaşayan depremzedeler için Toplu Konut İdaresi Başkanlığı yeni köy evleri inşa etmeye başladı. Yapımı devam eden konutların zemininde henüz sahiplerine teslim edilmeden bozulma ve toprak kaymaları oluştu. Deprem konutlarının hali yerel sanatçı Sabri Örge tarafından kayda alınıp kamuoyuyla paylaşıldı.
Bak evlerin üstüne hep oynamış durumda. Oynak yerlere yaptılar aha. Oynamış gidiyor. Millet daha gelmeden vaziyet bu.
Görüntülerde konutların çevresindeki zemin bozulmaları ve toprak kaymaları açıkça gözüküyor.
Evler rezalet durumda. Bile bile getirdiler bu oynağı yaptılar bu köyü. Her taraf gitmiş, evler gitmiş, çökmüş aha. Evin altından su geliyor.
İnşası süren konutlar Gölbaşı Kaymakamlığı tarafından daha önce güvenli ve modern yaşam alanları olarak sunulmuştu. Ancak konutların henüz sahiplerine teslim edilmeden bu hale gelmesi depremzedeler için inşa edilen güvenli ve sağlam konutlar bunlar mı sorusuna neden oldu. Bu yönlü endişeleri beraberinde getirdi.
Üsküdar Devlet Hastanesi'nde görevli iki doktor hastalardan ameliyat işlemleri için usulsüz para talep ettikleri iddiasıyla yürütülen soruşturma kapsamında gözaltına alındı. Birçok kamu kurumundan yükselen rüşvet iddiaları artık devlet hastanelerine sıçradı. Üsküdar Devlet Hastanesi'nde görevli iki doktor rüşvet aldığı iddiasıyla gözaltına alındı. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığınca Üsküdar Devlet Hastanesi'nde görevli doktorlar hakkında muayeneye gelen hastalardan ameliyat işlemleri için usulsüz şekilde ek ücret talep ettikleri iddiasıyla soruşturma başlatıldı. Soruşturmada iki doktorun hastalardan ameliyat işlemleri için ek ücret istedikleri tespit edildi. Doktorlar savcılık talimatıyla gözaltına alındı. İstanbul'un Esenyurt ilçesi 1.003.095 kişilik nüfusuyla Türkiye'nin en kalabalık ilçesi oldu. Peki bu duruma Esenyurtlular ne diyor? Yanıtı haberimizde.
İstanbul'un en kalabalık ilçesi olan Esenyurt yine birinciliği kaptırmadı. TÜİK'in açıkladığı son verilere göre 1 milyon nüfus barajını aşarak Türkiye'nin en kalabalık ilçesi oldu. Esenyurt 1 milyon 3.905'e ulaşan nüfusuyla sadece Türkiye'nin ilçelerini değil birçok ülkenin nüfusunu da geride bıraktı. 684.770 kişilik nüfusuyla Lüksemburg, 627.568 kişilik nüfusuyla Karadağ, 548.210 nüfusuyla Malta, 400 binlik nüfusuyla İzlanda, Trump'ın açıklamalarıyla gündeme gelen 55 binlik nüfusuyla Grönland, Esenyurt'un ardında bıraktığı ülkeler arasında yer alıyor. Zira Esenyurt 90'lı yılların başından itibaren yoğun göç dalgasıyla birlikte büyüyor. Sanayi ve işletmelerin yoğun olduğu ilçe göç alma durumuna açık hale geliyor. Üstelik bu göç sadece Türkiye içinden değil, dünyanın birçok ülkesinden gelen insanlarla her geçen gün büyüyor. Peki Esenyurtlular bu durumu nasıl değerlendiriyor?
Burada çok fazla nüfus var, çok fazla insan var. Bir de geniş aileli insan sayısı çok fazla. Dışarıdan da insanlar var burada, yabancılar da var. Çok kozmopolit bir bölge. Her ırktan, her kültürden insan sayısı çok fazla. Bu yüzden konut talebi hiç azalmıyor. Aksine artıyor. Ama diğer ilçelere oranla konut fiyatları biraz daha düşük olduğu için bu nüfusu mu arttırıyor, nüfusun artışı mı konut taleplerinin daha düşük ya da daha yüksek seviyede olmasını mı sağlıyor? Onu çok bilmiyorum.
Tabii ki bu olumludur. İnsanların bir arada yaşama kültürü, bir arada birbirini anlama kültürü, birbirini tanıma açısından, ülkemiz açısından değerlidir.
10 yıl önce bugünkü gibi değildi yani. Daha bana göre daha iyiydi. Sakin geçiyordu, güzel günler geçiyordu. Yani şu anda gene iyi ama bir tık kalabalık.
Elden kira ödeyenler dikkat edecek artık. Yargıtay'dan milyonlarca kiracıyı ilgilendiren çok kritik bir karar geldi. Yüksek Mahkeme elden ödedim diyen kiracıya tanıkla ispat yolu kapalı dedi. Ev sahibi ödemedin dedi, kiracı elden verdim diye savundu. Uyuşmazlık ise Yargıtay'a taşındı. Yargıtay 3. Hukuk Dairesi elden yapılan kira ödemeleriyle ilgili önemli bir karar aldı. Dosyaya göre taraflar arasında yazılı kira sözleşmesi vardı. Sözleşmede kira bedelinin banka yoluyla ödenmesi kararlaştırılmıştı. Ancak ev sahibinin talebiyle ödemeler elden yapıldı. Bir gün sonra ev sahibi kira ödenmedi diyerek icra takibi başlattı. Kiracı kiraları daha önce ödediğini savundu. İcra tehdidi altında aynı parayı ikinci kez ödemek zorunda kaldığını söyledi ve ödediği paranın iadesi için dava açtı. Yerel mahkeme tanıkları dinledi ve kiracıyı haklı buldu. Ancak Yargıtay bu kararı bozdu. Yüksek Mahkeme yazılı kira sözleşmesi bulunan ve yıllık kira bedeli senetle ispat sınırını aşan durumlarda kira ödemesinin tanıkla değil, kesin delille ispatlanabileceğini hükmetti. Yani banka dekontu yoksa, makbuz yoksa kiracı haklı olsa bile haksız duruma düşebilecek. Ankara'nın Batı Adliyesi'nde adli emanet kasasındaki 10 tam altın ve 5 çeyrek altının eksik olduğu tespit edildi. İnceleme sonrası altınları adliyedeki bir memurun aldığı ortaya çıktı.
Adli emanette soygun haberi bu kez Ankara'dan geldi. Olay Ankara Batı Adliyesi'ndeki adli emanet kasasında yapılan rutin denetimlerde anlaşıldı. Adli Emanet Bürosu'na yerleştirilen kameraların incelemesi yapıldı ancak herhangi bir tespite ulaşılamadı. İnceleme sonrası ifadesi alınan bir memur altınları kendisinin aldığını itiraf etti. İfadesinde ihtiyacı olduğu için altınları aldığını, ihtiyacı kadarını alıp diğer altınları yeniden adli emanet kasasına koyduğunu itiraf etti. Zanlı Adli Emanet Bürosu'na kamera takılması nedeniyle diğer altınları yerine koyamadığını söyledi. Memur olayın ardından tutuklandı. Büyükçekmece'deki adli emanet soygununa ilişkin soruşturma ise hala sürüyor. Büyükçekmece Adliyesi Emanet Bürosu'ndan yaklaşık 50 kilogram gümüş ve yaklaşık 25 kilogram altının çalınmasına ilişkin yürütülen soruşturma kapsamında firari zimmet memuru Erdal Timurtaş ve ailesi İngiltere'ye kaçmıştı. Zanlının kayınvalidesi, kayınbiraderi ve kayınpederinin de aralarında bulunduğu 16 şüpheli tutuklanmıştı.
Emin Alper imzalı Kurtuluş filminin fragmanı izleyicilerle buluştu. Kadrosuyla ve konusuyla dikkat çeken filmin dünya prömiyeri 76. Berlin Film Festivali'nde yapılacak.
Başarılı sinemacı Emin Alper'in 5. uzun metraj filmi Kurtuluş'tan ilk fragman yayımlandı.
Dedem benimle konuştu.
Merakla beklenen filmin oyuncu kadrosunda Caner Cindoruk, Berkay Ateş, Feyyaz Duman gibi isimler yer alıyor. Film, korucu Hazeran aşiretiyle yıllar önce terk etmek zorunda bırakıldıkları köylerine geri dönen Bezariler arasındaki toprak çatışmasını konu alıyor.
Oturun, dua edin.
Çekimler Batman'ın Kırkat köyü ile Mardin'in Killit köylerinde yapıldı. Kurtuluş festival sezonunun ilgi çekici yapımlarından biri olacak gibi duruyor. 76. Berlin Film Festivali'nin ana yarışma bölümünde dünya prömiyerini yapacak olan film Büyük Ödül Altın Ayı için yarışacak. Emin Alper 2019'da yine aynı bölümde Kız Kardeşler filmiyle yer almıştı.
Seni soracağım dedi.
Böylece Kurtuluş 7 yılın ardından Türkiye'den ana yarışmaya seçilen ilk yapım oldu.
Oturun.
Paul Thomas Anderson ve Jonny Greenwood'un Mevlana Trump'ı konu alan belgeselde Phantom Thread filminden bir müziğin kullanılmasına tepki gösterildi. İkili müziğin belgeselden çıkarılmasını istedi.
Here we go again.
ABD Başkanı Donald Trump'ın eşi Melania Trump'ı konu alan belgesel film Melania'da kullanılan bir müzik tartışmalara neden oldu.
Legacy will be that of peacemaker.
Peacemaker and the fire.
2017 yapımı Phantom Thread filminde kullanılan ve Jonny Greenwood imzası taşıyan müziğin söz konusu belgeselde yer alması, Greenwood ve Phantom Thread'in yönetmeni Paul Thomas Anderson tarafından tepkiyle karşılandı. Greenwood ve Anderson müziğin belgeselden kaldırılmasını talep etti. İkili besteciyle yapılan anlaşmanın ihlal edildiğini söyledi.
Together with like-minded leaders.
Yapılan açıklamaya göre Jonny Greenwood telif hakkına sahip olmasa da Universal Stüdyolarının üçüncü parti kullanımı hakkında Greenwood'a danışmaması sözleşmeye aykırı bir durum.
Everyone wants to know. So here it is.
Öte yandan belgesel ekibinden konuyla ilgili bir yanıt gelmedi.
Hi, Mr. President. Congratulations.
Geçen ay gösterime giren Brett Ratner imzalı belgesel 40 milyon dolar karşılığında dijital bir platforma satıldı.
Here we go again.
Bu bir belgesel için ödenen en yüksek miktar.
You can come in. Come on in. My proudest legacy will be that of peacemaker.
Peacemaker and the fire.
Melania filmi Donald Trump'ın ikinci başkanlık yemin töreni sürecinde Melania Trump'ı takip ediyor.
Beautiful.
Evet değerli izleyenler, haber zamanının sonuna geldik. Yarın aynı saatte öne çıkanlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.